Ben bunu beğenmedim, çok sert. Olmaz bu. Cengiz neredesin? Hadi kalk, başka mobilyacıya gidelim. Yürü kız.
Abla ya. Abla yeter artık ya. Sabahtan beri bin beş yüz on tane mobilyacı gezdirip duruyorsun abla. Canım çıktı ya. Abla ya.
Ya beğenmiyorum. Ne diyeyim, beğenmiyorum.
Ya abla.
Güzel bulamadım.
Abla.
Gezeceğiz, yürü hadi.
Alt tarafa oturacaksın üstüne. Evlenmeyeceksin ya, şunu beğen artık bir tanesini, yeter ha.
Cengiz, rahat etmeyelim mi? Oturacağız deyip geçme. Rahat etmemiz lazım. Yürü hadi.
Bıktım be, bıktım abla ya.
Yürü.
Abla bu son muydu? Eve mi gidiyoruz?
Hayır, bir tane daha mobilyacı var şu ileride, oraya da bakacağız. Yürü hadi, benim canımı sıkma.
Aa!
Yürü. Yürü hadi.
Abla ayaklarıma kara suların dışında artık nasırlarım taşlaştı. Ha yeter ha, vallahi canım çıktı abla be.
Ya Cengiz sen benim kadar bile yoksun ya.
Senin kadar yokum tabi abla.
Tabii. Ben daha hiç yorulmadım. Yürü. Neredeydi o? Ha şurada. Yürü gel.
<laughs>
Müşteri geldi.
Cengiz.
Abla.
Merhaba.
Merhaba canım. Bak burası ışıl ışıl geldi benim gözüme. Ben burada istediğim şey kesin bulurum bak. Cengiz.
Bu beyefendi.
Cengiz kalk. Cengiz kalk. Oğlum yatmanın sırası mı? Kalk, mobilya alacağız ya.
Geldik mi abla? Ha.
Ana geldik ha.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Şimdi. E,
Biz koltuk istiyoruz abla, oturmalık böyle. Oturacağız üstüne, böyle koltuk lazım bize.
Tamam, buyurun.
Ha.
Burada koltuk çeşitlerimiz.
Bak abla koltuk var, hadi bunu alalım.
ay çok güzelmiş.
Hadi bunu alalım abla, hadi bunu alalım. Çok güzel.
Hayır ya dur, diğerlerini gezmedim daha.
<laughs>
Buyurun lütfen. Şimdi ben size şu koltuğu önerebilirim.
Hı hı. Reyhan abla.
He bu güzelmiş güzelmiş, bunu beğendim. Rengi de çok güzel. Emme açık ufak. Daha kocamanı var mı? Daha kocamanı.
Daha evet büyüğü var.
Cengiz beni kaldır. Beni kaldır.
Ya Reyhan abla ya yine.
Beni kaldır.
Reyhan abla dur.
Dur. Dur. Bırak lan.
Dur Reyhan abla.
Ayağım bırak.
Reyhan abla dur, oradan değil.
Ayağım.
Yanlış kalktın Reyhan abla.
Hı?
Dur böyle kalkacaksın. Allah.
Dikkat, dikkat lütfen, lütfen.
Tamam bırak. Bırak. Tamam kalk.
Ayağına dikkat et.
Evet.
Buyurun lütfen.
Daha kocaman.
Evet evet buyurun.
Daha kocaman.
Daha kocaman.
Yürü.
Ee, şu koltuğumuz var.
Reyhan abla, hatırlıyor musun bir gün annem günden bana kısır getirmişti de Şadiye'nin yaptığı kısırdı, onu ben yedim.
Kalk deneyeceğim.
Sonra hatırlıyor musun?
Ee.
O onun rengi. Bence alma.
Aa. Doğru, bu benim evime olmaz. Ben bir deneyeyim bunu. Hı hı. Sevmedim. Olmaz. Başka bir şey var mı canım?
Ee, evet. Başka koltuğumuz var. Oturma tarzımız biraz değişik. Ben size şu koltuğu göstereyim. İsterseniz hanımefendi.
Hangisi?
Buyurun, buyurun. Gelin.
Bu mu?
Evet.
Cengiz. Kalk ben yatayım bir.
Reyhan abla.
Ben bir yatayım.
Reyhan abla bu çok rahatsız ya. Bu böyle bu böyle olmadı Reyhan abla. Ha? Ben beğenmedim bunu ya.
Canım az öte git bakayım.
Tabii. Aslında bu en rahat koltuklarımızdan. İstediğiniz gibi yatabilirsiniz.
Tamam bir kalk.
Reyhan abla bu ne, Allah kahretmesin seni. Ayak değil bunlar, çürümüş be. Şunları bu. Öf.
İki dakika uyuyayım bir bakayım. Aa, yatılmıyor bunda. Olmadı.
Reyhan abla bak şurada bir şey var, gel gel.
Ha, bir de ona bakalım.
Aa, evet evet, o koltuğumuz da var. Buyurun, buyurun, buyurun. Ee, şöyle oturun, ben size ürünü göstereyim, tanıtayım. Bu puf. Ee, bunu buraya çekip ayağınızı şöyle uzatabilirsiniz. Televizyon izlerken yatabilirsiniz. Aynı zamanda berjer olarak kullanabilirsiniz. Evet. Dinliyor muyuz?
Evet evet sen anlat, dinliyoruz.
Heh. Evet, bunun kumaşı da silinebilir. Çok güzel.
Ee silinebilir, çok güzel.
Evet, silinebilir kumaş. Bu koltuğumuz yatıyor, yatak da oluyor.
Hı hı. Yatak mı oluyor bu?
Evet.
İyi güzelmiş, rahatmış, beğendim.
<laughs> Güzel abla. Abla çok iyi ya, ben beğendim bunu.
Cengiz ben de beğendim ha. Çok rahat.
Vallahi beğendim ha.
Beğendiniz mi?
Beğendim abla ben, çok güzel. Bence okey, bu olur bu.
Bakayım.
Yalnız onu öyle kullanmıyoruz.
Üstünde çok güzel yat.
Ee, hanımefendi, ben size yardımcı olayım.
Bir bırakır mısın bir dakika?
Eee daha da nasıl? Güzel oldu abla bu, ben ben bunlara okeyim ya <laughs> ikisi birden.
Bir şey diyeceğim, bunun üstünde çok güzel yatılıyor ya.
Süpermen.
Hele canım şu yastığı bir ver bakayım.
Hangi yastığı?
Al abla. Al bunu.
O az önceki ya.
Bunu al abla.
Ha, canım benim sağ ol.
Ha. Nasıl?
Bakayım.
Dur bakayım böyle berjerle altına puflam. Nasıl abla, böyle iyi mi?
Oh. Çok güzel Cengiz.
Ha?
Allah. Ay dur beynim pa-
Siz böyle mi yatıyorsunuz? Yani şurada rahat koltuk var. Bir orayı deneyin isterseniz.
Tamam biz denedik, pek beğendik işte.
Koltuk mu? Tamam.
Tamam, alıyor musunuz?
He bunu alalım Cengiz değil mi oğlum?
Evet. Aynen abla, biz bunu alalım.
Tamam biz bunu alalım. Denedik, çok güzel.
Tamam, tamam, ben o zaman ürünü hemen hazırlatıyorum.
Ay canım çıktı.
Cengiz. Şurada bir yere daha uğrayacağım ben, gel.
Ah uğrarım ben seninle. Yetti be sabahtan beri. Gidiyorum ben.
Hanımefendi, ürününüz on gün evinizde olur. İyi günler.